Hasta gelir mi?
Bu tarafa gelin, bak bu tarafa bak.
Bu tarafa mı? Arkadaşlar şu ağız önüne gelen otları seçelim bir. Nermin? Tamam. Yeter Nermin. Kutuyu ver Nermin. Aç kutuyu.
Tamam, nasıl yeter.
Kadın olarak kendi ayağımız üzerinde durduk. Çünkü e, mesleğim babadan gelen bir meslek ve arıcılığı çok seviyorum. Yani arıcılığa aşığım diyebilirim. E, arıcılık yaparken daha çok kendimi huzurlu ve e, mutlu hissediyorum. Arı dünyasına girdikten sonra çok mutluyum. Organik bal üretimi yapmaktayım. Şu an gördüğünüz gibi bütün ürünlerimizi kendimiz üretiyoruz ve organik e, üretim yapıyoruz. Şöyle söğüt ağacıyla yapılmış, etrafı çamurla sıvanmış kovanlar e, bulunmakta. Hiçbir suni mum, fabrika mumu olmadan arının kendi kendine örmüş olduğu peteklerden üretim yapıyoruz. E, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Kalkınma Ajansı Genel Müdürlüğü tarafından Doğu Anadolu Kalkınma Ajansı Koordinas- Koordinasyonunda gerçekleştirilen iki bin yirmi üç Sosyal Geliştirme ve Destek e, Programı kapsamında destek almaya hak kazandık. Gevaş İlçe Tarım Orman Müdürlüğü e, proje sahibi Gevaş Artos Kadın Kooperatifi ve Van Büyükşehir Belediyesi ortaklığıyla bal paketleme tesisi ve işlenmesi e, projemiz geçti. E, bu projemizde birçok kadına, e, kadının istihdam sağlanacağı ve birçok kadının bu e, paketleme tesisinde çalışacak ve bu da bizim için çok büyük bir iş olanağıdır. E, projemizin amacı kadını daha çok istihdama sağlamak ve organik ürünlerimizi piyasaya sun-, sunmaktır. Ürünlerimizin e, piyasada aldığı değeri alamıyor ve biz de düşündük ki projemizde organik bal markası alarak marka adı altında ba-, balımızı birçok satış noktasında satışa sunmak amacımız. Yani, e, organik üretimi yaptığımı örnek alıp birçok kadın da bize katılarak, e, arıcılık yapmaya başladı ve bu konuda hepsi de çok memnun, e, mutlular yani.
Annem ve babamın isteğiyle başladım. Onlar arı bakıyorlar. otuz kırk tane de kovanları var. Her sene birlikte bakıyoruz. Hepsini birlikte kesiyoruz. Hasat zamanı hepsini alıyoruz.
Ne ne diyor?
Her yerde zaten beyaz maskeleri görüyorsunuz. Biz kadınlar olarak ayrıcalıklı olmak istedik. Pembe maskeli kadınlar olarak o yüzden böyle maskeler üretmek istedik. İnşallah gelecek dönemlerde de bu pembe maskelerimizi çoğaltarak, çoğaltarak daha çok üretimde bulunacağız. Her yerde biz pembeli maskeli kadınları göreceksiniz.
Ben moda tasarım okudum. Ee, e, ar- araştırma yaptım. Ee, yurt dışında da e, şey arılar kıyafetlerin üstüne arı desenleri çiziyorlardı. Ben de çok ilgimi çekmişti. Ben de işte başkanımıza söyledim. Bizim de kıyafetlerimizin üstünde isimlerimiz olsun. Değişik kıyafetler tasarlayalım. Böyle insanların ilgisini çekelim. Çok isterim böyle. Ee, sadece biraz <laughs> maskenin altında sıcak. Diğer şekil çok zevk verici. Arıların çalışması, en çok da kanatlarının çırpışının sesleri çok güzel bence. Tabii arılarımız bal yaptığı zaman onları çıkardığımızda ve o güzel balı gördüğümüz zaman emeğimizin çok güzel aldığımızı görüyoruz ve bu bizi daha çok sevindiriyor. Yani daha çok bir işe bağlanıyoruz. Arılarımız da aynı şekilde bu sene çok güzel bal verdiler bize. İnşallah balımız eğer böyle güzel giderse, bu işi hiç bırakmazsak adımızı tarihe yazacağız inşallah ekipçe. Onun için bu kooperatife katıldım. Herkes bu işi yapsın ve arıcılık devam etsin. Biliyorsunuz ağaçların, e, elmaların hepsinin olumu arıların sayesinde oluyor. Polenleri nasıl taşıyorlar? Ayaklarında bile bazen görüyoruz. O bizi mutlu ediyor. Yani her şey bir keşiftir. Biz de babamızın, annemizin, büyüklerimizin bize öğrettiğini öğrenerek ileride eğer e, çocuklarımız olursa onlara da bunları öğretmeyi isterim. Çünkü bunlar çok önemli şeyler. Doğanın bize sunduğu çok güzel lütuflar bence.
Projemizin amacı e, bölgede kadınlara istihdam sağlamak, bölgede üretilen kaliteli ürünlere, organik ürünlerin marka değerini kazandırmaktı. Ve projemiz onaylandı. Bir ay sonra bölgemizde üretilen organik arı ürünlerinin paketlenmesi için e, girişimde bulunacağız. Şu anda bulunduğumuz yer Gevaş'ın Anaköyü, Van Gevaş Anaköy bölgesi. Burası iki bin yedi yüz rakım. Arkamızda Artos Dağımız var. üç bin beş yüz elli rakımda. Burası da üretilen ballar tamamen doğal. Kadın üreticilerimizin ürettiği ballar tamamen arı kendi peteğini kendisi örüyor. Kovanlarımız ise e, ağaç filizinden ve toprakla sıvanmış kovanlar. Bu günden itibaren bütün bölgede, T R B iki bölgesinde, Muş, Bitlis ve Hakkari bölgesinde kadın üreticilerimize destek sağlayacağız birlik olarak.
Hedefimiz il, Van ilinde ve Gevaş ilçesinde yapmış olduğumuz bu projeyi Türkiye'ye yaymak. Ballar dünyada üretilen Yeni Zelanda Manuka balından daha iyi. Ege Üniversitesi'nde yapmış olduğumuz analiz sonuçlarında ballarımızın kalitesi ortaya çıktı zaten. Bizim balımız dünya balına meydan okuyacak bir bal. Etkeni bir balda kaliteyi prolin, diastaz ve diğer parametreler baz alıyor. Bunlara baktığımız zaman bu veriler Yeni Zelanda Manuka balından daha iyi gö- sonuçlar gösteriyor.